Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Arkadaşlar evet böyle işte batımızı yaptık. Bugün böyle çocuklar toplaştılar işte gelinler melinler derken hep bat yaptılar. Bu bizim batımız. Kek yaptılar. E, dereotulu poğaça yaptılar. Evet bu dereotu içinde var. Bunun içinde dereotu doğradılar. Kekimiz, batımız, yaprağımız. Evet bizim meşhur Tokat yaprağı. Tokatlılar buyurun gelin yiyelim. Tokatlılar neredesiniz gelin kız. Çok güzel yaprağımız kız. Batımızı şimdi ev ekmeğimize doğradık arkadaşlar. Çok nefis oluyor. Vallahi bir yemeyen pişman. Bir de yiyen pişman. Çünkü niye yiyen pişman? Ay çok yedim ya, şiştim ya diyorlar mesela <laughs> yiyenlerde. O yüzden arkadaşlar. Evet buyurun gelin. Evet çayımız da geldi. Ha. Oo çaylar, maylar, gelinleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hizmet
Hizmette sınır yok.
hiz, hizmette sınır yok evet. Neyse arkadaşlar görüşürüz, öpüyorum. Biz e, keyfimize bakalım. Vallahi canı çeken buyursun gelsin. Uzakta değildi. Uzaktakilere demiyorum, yakındakilere diyorum. Uzaklarda, uzaktaki olanlar da kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Yani kul hakkına giriyor ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bunları göstermek zorundayım şu. Neyse öpüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.